Muğla'da torba halkı yolsuz kaldı, bakan yolunu buldu. Yolu parseline kattı, satın aldı. Şimdi burada şunu söylüyorum. Bakan vardır bulunduğu makama güç katar, değer katar. Bakan vardır bulunduğu makamın gücünü kendi şirketine, parsellerine, yandaşlarına kullanır. Siz bunu yaptınız Sayın Bakan. Bu durumda şunu söylüyorum. Bu mali arazisinin, bu arsanın burada halkın hakkı vardır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır. Sizi kamunun mallarını kendi şirketlerinize peşkeş çekmekten dolayı burada bütçe konuşması değil, gelip burada halkın önünde evet ben bunları yaptım, ben istifa ediyorum, doğrudur bunlar demeniz lazım. Sizi istifaya davet ediyorum. Şimdi ne olduğunu anlatacağım çuvalı. Sayın Bakan, bu torbaya bakınca aklınıza hangi torba geliyor onu birazdan anlatacağım. Geliyor mu bir torba aklınıza? Şimdi çuvallama mı torbalama mı ne olduğunu size anlatacağım birazdan, sen de göreceksin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bakanlığın karnesine bir baktığımız zaman turizmde 2019 yılında 51 milyon turist gelmiştir. 34 milyar dolar girdi olmuştur. 2020 yılında 15 milyon turist, 12 milyon dolar girdi elde edilmiştir. 2021 yılına bakıldığında 21 milyon turist, 16 milyar dolar girdi elde edilmiştir. Anlaşılan o ki bunlardan hiçbir ders alınmamış. 16 milyar dolar turizmde elde girdi oluyorsa 2020-19'a karşılaştırdığınızda ciddi bir kamu zararı oluşuyor. Bu yıl turizmi tek bir cümleyle özetlersek 2020 yılından hiç ders alınmamıştır. 2020 yılı kayıp bir yıl olmuştur turizm için. Bunun da tek sorumlusu sizsiniz Sayın Bakan. Otelde kullanılan yeme içme malzemelerindeki enflasyonlar %50 artmıştır ve malzeme olarak giderlere yansımıştır. Ortalama bir otelde elektrik, doğalgaz ve temizlik ürünleri maliyetin %65'ini aşmıştır. 2021 yılında büyük bölümündeki İngiltere, Almanya, Rusya gibi ülkeler uzun süre Türkiye'ye seyahat kısıtlaması getirmiştir. Muğla ve Antalya'da bu yaz Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangınları yaşanmış, Orman Bakanlığı'nın beceriksizliği nedeniyle yangınlar söndürülememiş, turizm büyük bir darbe almıştır. Pandemi sürecinde tüm sektör içinde en çok mağdur olan turizm emekçileri olmuştur. Çoğunluğu zaten turizmde sezonluk mevsimlik sigortasız çalışan turizm emekçileri. Pandemi sürecinde kısa çalışma ödeneğinde de yararlanamadılar. 2021 yılında turizm sektöründe yaklaşık 500 bin kişi işsiz kaldı. Pandemide turizm sektörü iflas ederken Turizm emekçisi kan ağlarken, evine ekmek götüremezken tek adam rejiminin Turizm Bakanı servetine servet, parseline parsel kattı. Sizlere nasıl olduğunu anlatacağım. Elimde gördüğünüz bu torba, işte bu torba Bodrum Torba. Bodrum'da Torba diye bir belde. Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. Bunun içinde bakın neler yaşandı. Torba Mahallesi yolsuz kaldı. Bakan yolunu buldu orada. Yolunu arsaya nasıl dönüştürdü onu anlatacağım şimdi size. 20 Ekim'de bakın 23 Mayıs 2019'da Turizm Teşvik Kanunu getiriyor Sayın Bakan. Bir süreç nasıl başlıyor? 20 Ekim 2019'da resmi gazetede Cumhurbaşkanı'yla o bölgeyi turizm alanı ilan ettiriyor. 25 Mart'ta gördüğünüz şu yolu bakan 1903 metrekare yolu planlıyor. Bakanlığın yetkisini kullanarak arsaya dönüştürüyor. Bu yolu burada terk etmiyor. Öyle bir süreç başlatıyor ki bakan. Bu süreçte ilana çıkartıyor burayı. Resmi gazetede ilana çıkarttırıyor. Ve Hazine Bakanlığı'na ihale açtırıyor. 1903 metreyi parseline katıyor yolu ve geliyor. Bu nasıl bir hızlı işleyiş? Ondan sonra buraları satın alıyor Sayın Bakan. Şimdi bu yollar halkın yoluydu Sayın Bakan. Bakın halkın yolu. Buraya bakın da biraz sıkılın, sıkılın, sıkılın. Halkı yolsuz bıraktınız, kendinizi yol açtınız. Yolunuzu buldunuz orada, yolunuzu. Değerli arkadaşlar, Büyükşehir'e yazı yazıyor bakan. Turizm Teşvik Kanunu çıkartıyor, yasayı elde ediyor. Bunların hepsinin kanunu yetki eline alıyor bu süreçte. Bakın 23 Mayıs'ta Turizm Teşvik Kanunu, 20 Ekim'de Cumhurbaşkanı kararıyla resmi gazetede ilan, 25 Mart'ta Bakanlık İnceleme Değerlendirme Kurulu'nda 6. sayılı kararıyla plan yapılandırma yetkisi alıyor. 16 Haziran'da bir ay süreyle Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne askıya gönderiyor, askıya çıkarttırıyor. Ulaşım Daire Başkanı şöyle bir yazı yazıyor. Buranın yerleri, bu yerlerin
Sayın Alban, süre vereceğim ama izninizle mikrofon biraz hassas. Muradınız da gerçekleşti. Onu ya aşağı teşekkür ediyoruz efendim. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ulaşım Daire Başkanı yol ihtiyaç diyor. Muğla Su İdare Kanalizasyonu diyor ki bu yaptığınız planda atık su terfi istasyonları diyor yolda kalmaktadır diyor. Bunların cevabını alıyor. Sayın Bakan geçen bütçede çıktı, burada neyi anlattı? 250 milyon lira dedi Muğla'ya altyapı kanalizasyon yapısı yapıyorum dedi. 250 milyon bütçe ayırdım dedi. O 250 milyonu sırf bu atık yapıyı kurtarmak için ayırdın. Yine kendi oteline çalıştın Sayın Bakan. Bu planlama ne hızdır burada? 5 milyon, 5 milyon buraya 5 milyon TL ile çıkarttın. 2 dönüm yer orası en az 25 milyon lira eder Sayın Bakan. Bakın buraya kaç kişi girdi soruyorum size. Rekabet oluştu mu? Bu ihaleyi ne kadar da aldınız? Ne kadar aldınız? Bunların cevabını bekliyorum sizde. Yani neticede şu oldu Sayın Başkan. Türkiye'de Muğla halkı yolsuz yola muhtaçken Bakan Sayın Başkan bir selamlayacağım, selamlayacağım, selamlayacağım.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Alban. Sayın Alban o zaman genel kurula hitaben konuşun efendim. Buyurun selamlayın.
Muğla'da torba halkı yolsuz kaldı. Bakan yolunu buldu. Yolu parseline kattı, satın aldı. Şimdi burada şunu söylüyorum. Bakan vardır bulunduğu makama güç katar, değer katar. Bakan vardır bulunduğu makamın gücünü kendi şirketine, parsellerine, yandaşlarına kullanır. Siz bunu yaptınız Sayın Bakan. Bu durumda şunu söylüyorum. Bu mali arazisinin, bu arsanın burada halkın hakkı vardır. Tüy bitmemiş yetimin hakkı vardır. Sizi kamunun mallarını kendi şirketlerinize peşkeş çekmekten dolayı burada bütçe konuşması değil, gelip burada halkın önünde evet ben bunları yaptım, ben istifa ediyorum, doğrudur bunlar demeniz lazım. Sizi istifaya davet ediyorum. Yok, eğer bunlar yanlış, bunlar yanlış bilgi diyorsanız bütün genel kurula hitap ediyorum. Buyurun bir araştırma komisyonu kuralım, bu süreci baştan sona araştırsın. Yüreğin yetiyorsa gel ya istifa et ya araştırma komisyonu önüne Sayın Bakan. Ben bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum.